Öyle.
Arkadaşlar bakın, kurbağa var, çocuk kurbağa.
Merhaba arkadaşlar, biz havuzu başına inmiştik. Burada küçük kurbağa gördük.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa.
Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Sen de söyle Serra.
Baksana, baksana küçük kurbağa.
Serra, küçük kurbağa yalnız kalmış. Annesi babası arkadaşları nerede acaba bunun?
Oo, kayboldu.
Serra, ne yapacağız?
Aa, amanı, ama kurtarmamış onu. Amanı, amanı kurtarmamış.
Eyvah, ne yapmalıyız Serra? Bu ailesini bulabilir mi acaba?
Annesini bulabilir.
Söyle bakalım Serra. Serra orada keyif mi yapıyor dersin yağmurda?
Evet.
Oo, Serra hadi ben küçük kurbağa.
Gerçek kurbağa.
Ne gördük Serra biz?
Küçük kurbağa.
Hadi onu kurbağa şarkısı söyleyelim mi?
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğum nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, kuyruğum nerede? Bak bak bak, bak bak bak, bak bak bak. Bak bak bak, bak bak bak, bak bak bak.
Evet Serra, acaba arkadaşlarını mı arıyor, ne dersin?
Evet.
Serra, arkadaş söyle arkadaşlar ne var burada?
Arkadaşlar bakın, burada kurbağa var.
Gerçek kurbağa.
Gerçek kurbağa bakın geziyor.
Evet. Nasıl saklandı Serra? Dur. Bekle bakalım. Şunu atalım mı Serra? Çok çok. Ay Serra, Serra gerçek kurbağa.
Gerçek kurbağa.
Çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar bakın, havuz çok güzel. Köpüklü köpüklü.
Yağmur yağıyor havuza da değil mi Serra?
Evet, bakın köpüklü köpüklü.
Evet, havuza girelim mi şimdi?
Girmiyorum.
Ne yapalım?
O kapalı.
Tamam o zaman Serra, biz yağmurda çok eğlendik. Şimdi bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım mı aşkım?
Bay bay.
Bir bak bana ama.
Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın de.
Bay bay.